Fıstık canım kuşum benim.
Oğlum bak üzüm kütür kütür çok faydalı. Bundan ye. Mandalina daha tatlanmamıştır o kadar. Ye üzüm.
Abla? Hani zaten çayın her şey var o yok.
Geç geç. Demledik zaten zahteri. Melek, kızım babana bir zahter koysana.
Tabii koyarım hala.
Abla, fıstık hemen yiyecek.
Tamam, çok güzel beraber yedirelim. Yedirelim bakalım. Bak fıstık, Seyit Ali sana ne yedirmek istiyor?
Ya Seyit Ali alsana kızın elinden çayı. Kızım sen de koskoca tepsiyle gelmişsin. Bayramlık ikram yapar gibi. Bunlar ikisi de şaşkın.
Ha anne, bayrammış gibi yapalım mı?
Yapalım kızım.
Annem de dedeme şeker versin.
Hadi bakalım. Olur.
Bayramın mübarek olsun dede.
Oy kuzum. Bu da senin olsun. Ama dur bir de ben seni öpeyim.
Teşekkür ederim.
Şimdi de annen dedenin elini öpsün. Hadi kızım öp babanın elini. Ver o tepsiyi de bana. Ver kızım bunu. Kızım öp babanın elini. İlla bayram olması lazım.
Anne hadi.
Tepsiyi götüreyim hala.
Oldu mu bayram gibi?
Oldu.
Anne, çok tatlıydınız dedemle yukarıda.
Ya. Ay ne bileyim ben öyle halam da zorladı. Bir aslında korktum yani babam kızacak diye ama neyse Allah'tan ses etmedi.
Niye kızsın ki? Baksana o da çok mutlu oldu.
Öyle mi diyorsun? Aman Defne ne bileyim. Bizim daha babamla çok yolumuz var kızım. Ama olsun bu da bir şey. En azından artık benden kaçmıyor. Buna da şükür.
Yani sırasını bilmiyorum ama ben bir şey söylemek istiyorum sana.
Ne oldu kızım?
Ömer'le görüştüğümde dedi ki bana bir iki güne teslim olacağım ben. İstemeden de gitmeyeceğim seni. Anne ben çok korkuyorum. Nasıl olacak bilmiyorum.